Ay şarj aletimi bulamıyorum, gördünüz mü?
Odandadır Merveciğim.
Ay yok, her yere baktım. Şarj aletim benim en değerli eşyam, onu bulmadan evden çıkmam.
Madem en değerli eşyan, o zaman o en değerli eşyanı yanından ayırma. Bir yere bıraktıysan nereye bıraktığını da hatırla Merve.
Evet.
Ay bir yere bırakmadım. Sen mi aldın? Bak geçen sefer almıştın, vermedin kaç gün.
Ben almadım. Ben niye alayım senin şarj aletini?
Nereye koymuş olabilirsin kızım? Bir düşün.
Aa, ay aman hatırladım. Tutku ablaya vermiştim. Burada. Ay işte burada. Aa. Bu defter kimin ya?
Gel bakayım ver. Bir şey yaparız. Hadi iyi dersler çocuklar size.
Allah zihin açıklığı versin çocuklar.
Aa, bu arada unutmayın, bugün annemler çaya gelecek, tamam mı?
Tamam merak etme.
Tamam tamam hadi.
Ben hep seni beklemek zorunda mıyım?
Ay Tuna, yani bu defter belli ki Merve'nin arkadaşlarından birinin defteri. Buraya ders çalışmaya geldiklerinde unutmuş. Karıştırma. Ayrıca bu özel bir şey yani.
Sen bu defterin içinde yazılanların ne olduğunu öğrenince şoke olacaksın Gönül.
Şoke moke olmam ben. Artık karıştırma yeter. Özel eşya diyorum sana.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Meltem'in günlüğü. Şu Haluk'un kaybetti.
Aa, Haluk burada düşürmüş o zaman. Ver bakayım şunu.
Ne oldu? Merak ettim bakıyorum.
Tabii ki merak ettim. Meltem söz konusu. Hastalık var burada ortada herhalde.
Ya Tutku'dan bahsetmiş işte. Yani Tutku'dan nefret ediyor. İşte bütün ilişkimizi Tutku bozdu falan öyle şeyler yazmış yani.
Onu biliyoruz zaten Tuna.
Ama daha fenası ne biliyor musun?
Ne?
Hayaller görüyorum. Ne olur yardım et Haluk falan diye bitirmiş günlüğü.
Ah.
Ya Meltem söyleyemiyor. Çekiniyor. Böyle yardım istemiş kocasından.
Tuna.
İsmail Bey, izninizle benim çıkmam gerekiyor. Dışarıda toplantılarım var.
Tamam Tutku Hanım, çıkabilirsin.
Siz dediklerimi düşünün bence. Yani Tolga geldiğinde ona hak ettiği cevabı vermelisiniz. Hiç kimse koskoca İsmail Bey'i kandıramaz. Yani babanızdan emanet bu şirkete düşünün İsmail Bey.
Tamam Tutku Hanım, sen merak etme. Ben gerekeni yapacağım.
Ondan hiç şüphem yok. Hoşça kalın.
Sayın Tolga Dayaç. Göreceğiz.
Of Meltem. Canım arkadaşım sen nasıl bir çıkmazdasın böyle?
Ya bir şeyler yapmamız lazım Gönül.
Ay kızın sessiz çığlıklarını duymamışız biz Tuna. Bataklıktayım gittikçe de batıyorum diyor. Yalvarıyor resmen.
Yani olur daha fazla söyleme. Vallahi tüylerim diken diken oluyor, sinirlerim bozuluyor ya. Haluk'u mu arasak?
Hadi ara.
Hı, arayayım söyleyeyim gelsin.
Söyle söyle.
Alo.
Haluk, acilen bize gelmen gerekiyor. Çok acil.
Şimdi Meltem'le bir şeyler konuşuyordum. 10 dakika sonra gelirim.
Hemen gel abi. Hadi bay bay.
Geliyor değil mi?
Geliyor.
Kim?
Bizim Zero ya bize gel diyor, bir şey konuşacakmış herhalde.
Allah Allah. Git.
Gidelim ya biraz böyle oturalım. Sen bana şu sürprizini söyle şimdi, onu merak ettim ben.
Söylemeyeceğim Haluk. Sürpriz söylemez ki.
Ama ben biliyorsun böyle sürpriz müpriz olaylarını sevmem. Böyle yani sürpriz adamı değilim. Ben merak ederim. Bak şimdi de merak ediyorum. Merak içindeyim yani şu anda. O yüzden sen bana söyle.
Yarına kadar merakın devam etsin. Yarın öğrenirsin.
Kendimi çok kötü hissediyorum Haluk. Hayaller görmeye başladım ve buna engel olamıyorum. Bir sabah uyandığımda çok mutlu bir evliliğimiz olduğunu, senin beni çok sevdiğini düşünüyorum. Ertesi gün tutkuyla bir ilişkin olduğunu düşünüyorum. Kendimi kocaman bir bataklığın içinde hissediyorum. Günden güne batıyorum. Yavaş yavaş batıyorum. Çırpındıkça daha hızlı batıyorum. Ama kimse farkında değil. Kimse beni kurtaramıyor. Sen beni kurtar Haluk. Bana yardım et. Bu düşüncelerden kurtulmam için bana yardım et lütfen. Meltem.
İyi misin Haluk?
Hayır.
Biz de okuyunca çok acayip olduk yani.
Evet. Dur ben sana bir su getireyim.
İstediğin bir şey var mı Haluk?
İstemiyorum, sağ ol. Bana müsaade.
Nereye gidiyorsun?
Biraz hava alacağım ya.
Ben de geleyim seninle abi.
Yok yok, ben tek başıma çıkmak istiyorum.
Yok.
Sağ ol. Sağ ol.
Of.
Hadi görüşürüz.
Tam da gününü buldu misafirler yani.
Ne yapayım Gönül? Ben arayayım akşama gelsinler söyleyeyim bari.
Evet öyle yaptın ha. Allah bullağım yani. Bütün okuduklarımdan sonra kendime gelemiyorum ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.